Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz çantamda ne var olacak ama bu okul çantamda ne var videosu. Gördüğünüz gibi okul çantam Adidas'tan almıştım, 85 TL'ydi. İlk önce küçük gözümüze bakalım. Eldivenlerim çıktı. Gördüğünüz gibi eldivenlerimi daha önceki videomda görmüşsünüzdür. Gördüğünüz gibi eldivenim. Diğer eldivenim. Bakalım başka ne varmış. Başka bir şey yokmuş. Küçük gözümüzde Chicago Bulls yazıyor. Şöyle çizgiler var. Evet. Gelelim iç göz, yani şuraya gelelim şöyle. Gördüğünüz gibi içinden Türkçe yazım kılavuzum çıktı. Ayrıca benim başka bir yazım kılavuzum var. Bunu olası durumlara karşı yanımda taşıyorum. Yani taşımak zorundayım yani olası durumlara karşı öğretmen bir şey yaptırdığında diğer sözlüğümde yoksa ondan bakıyorum hemen. Bu da benim ilk öğretim Türkçe sözlüğüm ama bunu değiştirmek zorundayım. Aşırı derece eskidi ve çok sevmemeye başladım. Büyük ve yeni boyundan alacağım. Arkadaşım da öyle değil de başka şekilde var. Ama ben büyük ve yeni boyun alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi İmlai yazım kılavuzum var demiştim işte. Olası durumlara karşı iki tane taşıyorum imla kılavuzu. Evet. Bakalım başka ne var? Bir dakika. Evet. İngilizce, Türkçe sözlüğüm var ama yenisini alacağım. Öğretmenliğin tavsiye ettiğini ben bunu pek sevmedim. Tavsiye de etmiyorum. Bence bundan almayınız. Yani şöyle olanlardan almayınız bence. Bakalım başka sözlük olarak. Evet, bu da deyimler ve atasözleri, içinde özel sözler de falan var. Deyimler ve atasözleri, özü sözler, güzel sözler grubuymuş. Şöyle gösterelim. Ben bunu kapladım. Evet. Evet, kütüphaneden aldım. Yani şu an okuduğum kitap. Ben bunu bitirdim. Bunu vereceğim yarın. Hayalet Avcıları Kilerde Kim Var? Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Bir de ikiz gezegenlerin serüvenleri var. Bunu da yarıladım. Bunu da bugün bitirmeyi düşünüyorum. Uyumadan önce bunu bitireceğim. Ondan sonra da yarın işte götüreceğim. İş Bankası Türkiye'denmiş sanırım. Evet. Bakıyorum. Evet, ajandam var ama ajandamın içindeki tüm yazıları yırttım. Yani aşırı derece iğrenç yazı olduğunu düşündüm ve yırttım yani. Gördüğünüz gibi ben ajanda süslemeyi severim. Böyle sade bir ajanda alırım. Yani bir de ajanda çok gelir. Ben böyle süslemeyi çok seviyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle süslemeyi çok seviyorum ben.
Şöyle arkasında yarın süsleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi en çok sevdiğim arkadaşlarım şuraya yazmıştım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Evet, kalem kutuma geldik. Gördüğünüz gibi kalem kutum. Daha sonraki videomda kalem kutumda var videosu yapacağım. Veya başka oda turu da yapabilirim. Ama oda turunu yazın yapmayı düşünüyorum. Çünkü yazın telefonum alınacak. Ben şu an internet kamerasıyla çekiyorum. Yani laptopumun kamerasıyla çekiyorum. Laptop kamerasıyla çekildiğinde aşırı derece çok zor oluyor. Ondan yazın yapmayı planlıyorum. Yazın da bir sürü plan, yani bir sürü video çekeceğime gerçekten ve gerçekten çok söz veriyorum yani. Gördüğünüz gibi kalem kutum şurasında fiyonk var. Şöyle bir tane floru var. Evet, şöyle. İçinde gösterelim. İkisi yedek silgi taşıyorum. Sınavlara karşı arkadaşlarımla falan olmazsa onlara vermek için veya silgimi birisinin evde unuttum. Onu kullanmak için. Evet, bir tane silgi, yedek silgi taşımak güzel bence. Evet. Çok meşhur oldu artık bu şemsiyem de. Yeni bir şemsiyem. Ben şeyleri ve şeyleri pek fazla söylemediğim için yanlış söylemiş olabilirim. Aşırı derecede çok affedersiniz. Şemsiyemi artık çok moda oldu <laughs> bence. Yani kaç kere videolarıma çıktı. Artık ünlü bir şemsiye oldu. Evet, gördüğünüz gibi ben diğer videolarımda yanlış söylemişim. Bu pembe değilmiş. Meğersem lilaymış. En sonunda çözdüm bunu. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yeni bir tane şemsiye alacağım. Bu sefer beyaz ve siyah gibi olmasını tercih edeceğim. Ondan yani 20 liralık bir şey almayı planlıyorum. Paraya kıyım diyorum. Otomatik de olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi defter taşıyalım. Ben şimdilik 2 tane defter koymuşum. Gördüğünüz gibi One Direction'ı unutmayalım lütfen. I love you One Direction. Şurada da Liam var. Bizim canımız, Liam'ımız. Annem. Bakın Liam. Evet, şunu da şöyle koyalım. Düzgün koyalım ki daha sonra çantama koymam daha iyi olsun yani. Yarın da dershaneden sınav olmak zorundayız. İşte gördüğünüz gibi defter kaplarım Monster High'lı. Resim dosyam da Monster High'lı ve Monster High bence benim yaşıma, yani 5. sınıflara göre uygun olduğunu düşünüyorum. Yani ortaokullara göre uygun olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir tane daha var. Onun kabı yanlışlıkla yırtıldı. Böyle yani kapsız bir defter kullanmayın diyorum. Ya Monster High'lı veya başka bir şeyle alın ya da değişik bir tane alabilirsiniz yani. Evet, bakalım. Çantama bakıyorum.
Bir tek bir şey kalmış. O da cüzdanım. Gördüğünüz gibi küçük iki tane köpeğimiz var. Yanlarında çiçek var. Burada iki tane, şöyle göstereyim, bir dakika elimi çekeyim. Şurada iki tane. Şurada da üç tane çiçek var. Şöyle gösterelim. Evet. Çantamız boşaltı gördüğünüz gibi burasında bir göz, burasında bir göz ve burasında da bir tane göz olduğunu gördük. Şöyle çantamız arkasında gösterelim. Yani Adidas ve NBA anlamını tam olarak hatırlamıyorum. Ama bir spor takımıymış neymiş işte. Bugünlük videomuzdan bu kadar. İnşallah sevmişsinizdir. Lütfen bana abone olabilirsiniz. Yani isterseniz abone olun veya beni takip edebilirsiniz. Yani videolarımı beğenebilirsiniz. Ben yani böyle bir şey istiyorum yani. Öbür videomda yani yazın çekeceğim videoları bir liste yaptım. Onları da size öbür videomda anlatabilirim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika. Bay bay.